Önder NARİN bir nakkaş olarak, nakkaş ustası olarak 26. senesine girdi bu sene. Çıraklıktan başlayıp ustalığa doğru, hala usta olmadık ama 26 yıldır bu işi başlatıp devam ettirmeye çalışan kişilerden birisi Nakkaş Önder NARİN. En büyük sıkıntısı Türkiye'ye nakkaşı anlatabilmek. Çünkü nakkaş Türkiye'de sektör olarak da isim olarak da bilinmeyen bir şey. Genellikle özel yapılara hitap eden bir sektör olduğu için kimse mesleğin ismini bilmiyor. Kısaca anlatırsak bu nakkaşın ne olduğunu. Nakkaş bu özel mimarilerde köşk, cami, genellikle cami, otel, saray ve kasır gibi, yani bu tür yerlerde özel mimarilerde renkli boyalarla, işte özel tasarımlarla yapılan kalem işçiliğidir. Eskiden gelen Osmanlı'dan ve Selçuklu'dan gelen bir iştir bu. 16. yüzyıldan bu tarafa geliştirerek devam etmişiz bu işe. Ben işimi severek yapıyorum 26 yıldır. Hala ilk gün gibi heyecanım devam ediyor. En büyük şeyim de Türkiye'ye, en büyük arzum Türkiye'ye bu işi güzel tanıtmak ve üst seviyelere gelebilmek bu işte. Kimse bizi bilmiyor. Hiç kimse Türkiye'de nakkaş nedir bilmiyor. Bunu tanıtmak istiyorum ben. Ama şu var. Günümüzde nakkaş adı altında, nakkaş adı altında, üstüne basarak söylüyorum. Nakkaş adı altında kişiler çoğaldı. O kişilere nakkaş nedir diye sorunca nakkaşı bilmiyor. Veyahut da her şeyi paraya döküyor. Halbuki eskiden para yoktu biliyorsunuz. İşler güzel, aşkla, şevkle yapılıyordu. Mesela bir işi insan severek yapıyordu. O işin bir manası vardı. Ama şimdi öyle değil. Çırak bile yetişmez oldu. Niçin? Çırağı çağırıyorsun. Biz eskiden yetişme tarzımız öyle değildi. Usta çırak ilişkisi vardı. Şu anda usta çırak ilişkisi bittiği için bir kişiyi mesela atıyorum okuldan çıkıyordu. Geldi bizim yanımıza. İlk sorduğu soru ne kadar alacağım? Ne alacağım ben? Ama bu soru işte her şeyi bitiren nokta.
Sanırım diğer sektörlerde sizin yapmış olduğunuz işler genellikle cami süsle.
Şu anda yaptığımız işler genellikle Anadolu'nun bütün illerinde çalışmalarımız var. Genellikle şu anda cami üzerine yoğunlaştık. Cami üzerine bu işi biraz üst seviyelere taşımak istiyoruz. Oteller, özel tasarımlı oteller olduğu sürece onların kalem işlerinde yapabiliyoruz. Ama oteller Fazla çıkmadığı için hani senede belki bir otel yaparsınız ama senede ben 30 tane cami yapıyorum diyelim. Örnekleme yaparsak, ama tabii 10-30 tane camide verimli olmaz. Bizim bir asgari yaptığımız 3 cami falan oluyor yılda. Şu andaki ağırlığımız cami üzerine. Çizimlerimizi kendimiz yapıyoruz. Efendime söyleyeyim, renklerini filan eski Osmanlı usulüne uygun Selçuklu desenleriyle, Osmanlı desenleriyle aslına uygun şekilde mekanları Osmanlı'ya veyahut da Selçuklu'ya uydurarak camilerin süslemelerini, hat yazılarını filan yapmaya devam ediyoruz. Ve bu işi de inşallah en üst seviyelere kadar çıkartmayı düşünüyoruz. Biz inşallah nakkaş, bir idealimiz var nakkaşı. Nakkaşı tanıtıp ondan sonra hani şey gibi, bakkal gibi şey gibi değil de sanatçıların kıymetini bilinen bir yer haline getirmek için sanat merkezlerinin çoğalmasını istiyoruz mesela. Biz bir yere gittiğimizde nakkaş denildiğinde nakkaş eskiden sana saygı görürdü. Şu anda nakkaş hiçbir şekilde, nakkaş denildiği zaman belki Türkiye'de nakkaş adı altında 500 tane nakkaş varsa gerçek nakkaş sadece 5 tane var. Yani 500 tane nakkaşın 5 tanesi gerçek nakkaş. Bence bu acı bir tablo. Maalesef camiler de şu anda sanata veyahut da ustalığına bakmıyor hiçbir şeyin. Paraya baktığı için diyor ki kaça yapıyorsun ustam diyor. Bu soru yanlış bir soru. Lütfen camiler ve kim işi yaptıracaksa onlardan rica ediyorum. Önce parayı değil de yaptığı işi ve sanatı sorsunlar. Ondan sonra gerçek yapan kişilere, ehil kişilere yaptırsınlar bu işi. Maalesef bu çok büyük bir yara.
Bu süsleme sanatının ismi nedir? Biraz bu konuyla da ilgili bilgi verir misiniz bize?
Bizim tavanda yapmış olduğumuz çalışmanın ismi kalem işi nakkaş çalışması. Altın varakla kalem işini birleştirilmiş nakkaş çalışması. Bu genellikle otellerde, restoranlarda, Osmanlı mutfağında, işte Selçuklu mutfağında filan kullanılan desenlerle yapılmış tavandır. Bu lobilerin girişi, efendime söyleyeyim, restoranların üzeri gibi çelik konstrüksiyonla yapılıp ondan sonra hazır mekanlara da uygulanmış altın varak çalışması. Bu altın varak her yere giriyor. Mesela kolon başlı, sütun başlarında, kalem işi çalışmalarında genellikle otellerde kullanılan bir malzeme. 23-75 olanı var. Gerçek altından üretilmiştir. Bir de imitasyon altın varak var. Osmanlı'nın kullandığı altın varak 23-75.
Biz şimdi bunu şu şekilde yapıyoruz. Antalya civarı ya da işte bize gelen müşterilerimize bu fuara katılmamızın genel sebebi de budur. Şimdi otelleri biz tadilat olsun, kaba inşaattan sonra yeni yapılar olsun. Kabası bittik sonra proje bize geliyor. Proje bize geldik sonra müşterinin işte mimarı olur, mühendisi olur. Birleşiyoruz, oturuyoruz, mesela konuşuyoruz. Diyoruz ki nasıl bir şey istiyorsunuz? Biz kendileri isteklerini dinledikten sonra biz o proje üzerinde 3 boyutlu bir çalışma yapıyoruz. Müşteriye, otel sahiplerine veyahut da işte mekan neyse, restorandır, saraydır, köşktür, bu tür yerlere 3 boyutlu bitmiş halde resmini veriyoruz. Ondan sonra eğer ki anlaşırsak anlaşma dahilinde devam edip görüntülü her şeyi dahilinde o verdiğimiz şekli otellere yapıyoruz. Anahtar teslimi teslim ediyoruz.
Yapı üzerinde durma ömrü ne kadardır? Ne kadar zaman bu yapıda kalabiliyor?
Şimdi bu bizim yapılış şeyimize bağlı. Bunun ömrü yoktur. Şimdi biz garantili iş yapıyoruz. Mesela yaptığımız işi bir garanti veriyoruz. O garanti kapsamında hiçbir şekilde bozulma olmuyor. Bakın Osmanlı yapılarında yapılan her şey sanki yeni gibi duruyor. Bu neden? Ustalığın güzelliğinden. Biz şimdi yapılan her şeyi bir yıl sonra tekrar yaptırıyoruz. Bu aslında uygun yapılmadığı için biz bunu garantili şekilde yapıyoruz. Hiçbir şekilde bozulma, efendime söyleyeyim renk değiştirme olmuyor. Müşteriye garanti belgesini veriyoruz biz yaptık sonra. Ya o yüzden ömrü çoktur. Asgari 20-30 yıl hiçbir şekilde bozulma olmadan bizim yaptığımız işler gidebilir. Renkleri kendimiz ayarlıyoruz. Efendime söyleyeyim varakları kendimiz ilacını hazırlayıp yapıştırıyoruz. Desenleri kendimiz tasarımlarını yapıp hazırlıyoruz. Güçlü ekibimizle inşallah hizmet veriyoruz. Müşterilerimizi de bekleriz. Teşekkür ediyorum.